sekiz Mart Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun efendim.
Hatay'dan Münevver Hanım bizler için göndermiş. Çok teşekkür ediyoruz ona. Tam gurbetten ayrılırken çok güzel bir hediyeyle karşılaştık.
Kastamonu'dan Mihriban Hanım'a çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum, hiç beklemiyordum.
Sevgili Resmiye Hanım çok teşekkürler. Türk kadını her zaman çok güçlü. Sizlerle gurur duyuyoruz. Çiçek Hanım'a ayrıca çok teşekkür ederim. Her ne kadar tanımıyorsam da.
Devrek'ten Cansu Hanım'a güzel hediyesi için teşekkür ediyorum.
Hatay'dan Meryem Hanım'a çok teşekkür ederim. Eline emeğine sağlık.
Polatlı'dan Figen Hanım'a çok teşekkür ederiz.
Kastamonu'dan Mihriban Hanım'a teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Aymen Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Çok mutlu oldum.
Devrek'ten Hatice Hanım'a teşekkür ederim. Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Nesin Hanım, Hatay'ı çok seviyorum. Her şey için çok teşekkürler. Ellerinize sağlık, elleriniz dert görmesin.
Polatlı'dan Esma Hanım'a,
Ankara'dan Çiçek Hanım'a teşekkür ederiz.
Devrek'ten Saniye Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum.
Polatlı'dan Kamil Hanım'a buradan çok teşekkür ediyorum. Kadınlar Günümüz kutlu olsun hepimizin. Tüm dünyadaki kadınların tabii ki.
Dünyayı kadınlar kurtaracak. Teşekkürler.